Konuşmacılar biraz geç kaldı. Ee, o yüzden biraz e, konuşmamızı geciktiriyoruz. Kusura bakmayın, bu e, sıcakta sizi bekletiyoruz. Şimdi ben açılış konuşmasını yapıyorum. Ondan sonra Nesrin Meynioğlu basına ve kamuoyuna bunu açıklayacak açılış konuşması. Yaklaşık üç seneye yakındır yanı başımızda devam eden bir savaş var. Bu savaş emperyalist güçlerin Orta Doğu halkına düzenlediği bir saldırıdır. Ne yapılmış, ne amaçla yapılmış olursa olsun Orta Doğu halklarının özgürlüğüne müdahaledir. Ve bunun adı da katliamdır. yüz bin insanın öldürülmesi bir katliamdır. iki yüz insanın öldürülmesi de bir katliamdır. Bir insanın da öldürülmesi bir katliamdır. Eğer bir müdahale savaşa dönüşür ve karşı çıkmazsak savaş kapımıza dayanır ve her yer Reyhanlı olur, her yer Suriye olur. Tekrar tekrar haykırıyoruz. Tekrar tekrar haykırıyoruz. Reyhanlı halkı yalnız değildir diyoruz. Ve yalnız kalmayacak diyoruz. Samandağ'ına Reyhanlı'yı buradan selamlıyoruz. Allah yerhamin yerham meytin. Halkların dayanışması Samandağ'ında suçluyu bulmuştur. Bu suçlu Suriye'ye Suriye'ye müdahale etmek isteyen emperyalist güçlerdir. Bunu da sloganlaştırıp emperyalizme karşı omuz omuza, emperyalizme karşı omuz omuza, emperyalizme, emperyalizme ka omuz omuza. Son söz, son sözümüzü özellikle Hatay'ın genelinde Özgür Suriye Ordusu'nun veya sözde Özgür Suriye Ordusu'nun Hatay'ımızı terk etmesini diye dileyerek tamamlamak istiyorum. Özgür Suriye Ordusu Hatay'dan defolsun. ÖSO Hatay'dan defol. ÖSO Hatay'dan defol. ÖSO Hatay'dan defol. Arkadaşlar şimdi basına ve kamuoyuna açıklamayı Nesrin Meynioğlu yapacak.
Basına ve kamuoyuna, barışı, kardeşliği en iyi bilen insanların binlerce yıldır birlikte yaşadığı kentimizde neler oluyor?
Aşağı. Bayağı çek. Çek çek çek. Çek şunu.
Düne kadar tüm dinler, ırklar ve ayrı ayrı inançlar bir arada sorunsuz, iç içe yaşarken birileri düğmeye basarak binlerce yıllık kardeşlik ve barışın kenti Hatay'dan bir Afganistan, Irak veya Lübnan yaratma peşindedir.
Bayanı koy. Konuşma yapanı çek. Ali Yaral geliyor, onu çek.
Misafirlerimiz, misafirlerimizi selamlıyoruz arkadaşlar.
Yol veriyoruz arkadaşlar. Ehlen ve sahlen. Ehlen ve sahlen fikum. Ehlen ve sahlen Ali Eral. Ehlen ve sahlen. Hocam hoş geldiniz. Sizi selamla saygılıyoruz. Yaşasın halkların. Çalışmıyor. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın halkların kardeşliği. Çalışmıyor.
Yanı başımızda canımızdan can bildiğimiz, kardeş dost bildiğimiz
Tamam.
Ferit abi seni çağırıyorlar.